Büyük Plan kanalından selamlar. Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanlığı, Türkiye'deki Amerika Birleşik Devletleri devlet personeline kişisel seyahat uyarısında bulundu. Türkiye'nin güneydoğusundaki 22 ili kapsayan Adana Konsolosluğu bölgesine gidilmemesi yönünde talimat verildi. İsrail ve İran arasındaki savaşa dahil olarak İran'daki Fordo, Natanz ve İsfahan nükleer tesislerini bombalayan Amerika Birleşik Devletleri, Türkiye'ye seyahat uyarısı yayımladı. Bakanlık, resmi internet sitesi üzerinden yaptığı açıklamada, İran'a yönelik saldırı sonrası Tahran'ın olası misillemesine karşı Türkiye ve bölge ülkelerde görev yapan personeline uyarılarda bulundu ve bazı kısıtlamalar getirdi. Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanlığı tarafından konuya ilişkin yapılan açıklamada, Türkiye'deki Amerika Birleşik Devletleri Devleti personeline kişisel seyahatlerinden kaçınmaları ve Türkiye'nin güneydoğusundaki 22 vilayeti kapsayan Amerika Birleşik Devletleri'nin Adana Başkonsolosluğu'nun bulunduğu bölgeye seyahat etmemeleri yönünde talimat verildi. Açıklamada, Amerika Birleşik Devletleri'nin dış politikasına yönelik olumsuz algı nedeniyle, Türkiye'de Amerika Birleşik Devletleri ve Batı çıkarlarına yönelik eylemleri tetikleyebileceği vurgulandı. Bakanlığın yazılı açıklamasında, geçmişte bu tür faaliyetler arasında gösteriler, Amerika Birleşik Devletleri işletmelerinin boykot edilmesi çağrıları, Amerika Birleşik Devletleri karşıtı söylemler ve duvar yazıları yer almıştır. Kalabalık toplanmalar, yoğun polis varlığı, yol kapanmaları ve trafik aksamalarına yol açabilir. Barışçıl amaçla yapılan toplanmalar dahi kısa sürede kontrolden çıkabilir ve şiddet içerebilir ifadelerine yer verildi.